Tomurcuk TV'den herkese iyi günler. Bugün 23 Temmuz 2025. Biz okumaya devam ediyoruz. Her gün kitap okuyoruz. Anne ayı avcılardan kaçarken küçük bir mağaraya sığınmış ve kışı orada geçirmiş. Minik yavrusu Kara Pençe bu mağarada dünyaya gelmiş. Annesi
Diş doktoru Beril'in dişlerini güzelce kontrol etti. Çürüğünü doldururken Beril'in bir daha o pis mikropların dişlerine zarar vermesine asla izin vermeyeceğini söz veriyordu. Bir insanın her yönden temiz olması ancak kendi iyiliği için olurdu.
Sivas'ın Ulaş ilçesinde bulunan Ulaş Gölü onlarca göçmen kuşa ev sahipliği yapıyor.
Allı turnam bizim ele varırsan, allı turnam bizim ele varırsan, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar ey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm turnalar ey.
1D'den 2D sınıfına geçen kedilerim balalarım. İkinci sınıfta 4 tane kitap çıkarmaya hazır mısınız?
Sivas Merkez Hayırsever Lütfi Abay İlkokulu 1 D sınıfı 2'ye geçti. 2D sınıfı olan sınıf, gelecek yıl 4 kitap çıkaracak.
O güzel bayrağımız gökte dalgalanırken ay ve yıldıza selam olsun. Bugünlük haberlerimizin sonuna geldik. Herkese iyi yaz tatilleri diliyorum. Hoşçakalın. Balacanlarım.